Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere buğday pilavı tarifini vereceğim. Bunun için bir kase önceden ıslatılmış nohutumuz, bir tane soğanımız, bir gece önceden haşlayıp on dakika kaynatıp bek-, sabaha kadar beklettiğim üç yüz gram buğdayım var. Yarım tavuk göğsü, bir kaşık salça. Öncelikle doğradığım soğanlarımı sıvı yağda pembeleşene kadar kavuruyorum. Biraz renk değiştirince içine tavuğumu ekliyorum. Tavuğumu da kavuruyorum. Hafif rengini değiştirene kadar kavuruyorum. Tavuklarım rengini değiştirmeye başladı. Şimdi salçasını ekleyeceğim. Salçayla da birazcık kavuracağım. Yemeğimi düdüklü tencerede yapıyorum. Buğday ve nohutunu da koyup suyunu koydum mu düdüklümü kapatacağım. Nohutumu ekliyorum. Buğdayımı da katıyorum. Dediğim gibi buğdayı bir gece önceden on dakika kaynatıp altını kapattınız mı daha güzel kabaracaktır. Sıcak su ilave ediyorum. Tuzunu da ekleyip düdüklümün ağzını kapatacağım. kırk beş dakika kadar pişireceğim. Düdüklünüz çabuk pişiriyorsa bu süre yarım saatte yeterli olabilir. Tarifimi deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın lütfen.